Arkadaşlar, şimdi sizlerle odadaki malzemeleri bulacağız. Hadi gelin başlayalım. Başlıyoruz. Şimdi bir kağıt bulmam gerekiyor. Arkadaşlar, kağıt şöyle genelde şöyle şeylerde olur. Böyle ince yerlerde. Buldum. Şöyle göstereyim. Buldum. Tam da düşmek üzereymiş. Siz şöyle düzgünce koyuyorum. Yalnız Ramazan vakti geldi galiba. <clears throat> Evet, bu o kağıt. Pense, iki kağıt, bant, pastel boya. Hadi gelin bir bakalım. Arkadaşım, bir şey buldum. Hemen buldum. Yalnız özür dilerim. Sakın bu aletlerle oynamayın. Sırada ne var? Kağıt var sırada. Ben şimdi karşı odaya gidiyorum. Hemen şöyle, özür dilerim. Şurası bir şey, karanlık ha, açık olsun. Bu nerede olabilir dersen bence arkadaşlar dolaplarda olabilir. Çünkü başka yerde olamaz. Hızlı hızlı bakıyorum. Çok işimi görmüyorlar. Arkadaşlarım. Evet, bir tane bulduk. Buradan gidiyorum. Direkt buraya koyacağım. Devam edeceğim. Şöyle falan bakıyorum. Arkadaşlarım. Nerede bunlar? Şöyle bakayım. Çok da aramıyorum ben. Çok şeylerde olmaz diye düşünüyorum. Ama bulamıyorum. Arkadaşlarım, galiba burada yok. Bence burada sadece kağıt vardı. Hiç bilmiyorum yalnız. Ben saklamıştım arkadaşlarım ama bulamıyorum, bulamıyorum. Benim odama bakacağım. Hemen ben odamın lambasını aç arkadaşlarım. Yes, bir. İki. İki tane malzeme. Ya arkadaşlar, bir sürü malzeme var burada. Akşam alamıyoruz. Ay, elim acıdı. Sakın böyle şeyler yapmayın. Arkadaşlar, bir tane pastel boya bulduk. Bakalım eşyalarımız tamamlanmış mı? Burada. Ay.
Bakayım. Bu tanesi. Bir tane kağıt bulabildim. Bant, pasta, boya. Arkadaşlar sadece bir tane kağıdımız kalmış. Ama arkadaşlar nerede olabilir ki? Sakladım yeri de unuttum. Sen nerede? Çok da bakmıyorum, ben çok şey görünür yerleri saklamışım diye diyorum. Arkadaşlarım ya nerede? Arkadaşlar buralarda başka yer bulamıyorum çünkü kesin bu odadadır. Kesin yani başka olacak yer yok. Arkadaşlar bir şey oldu. Bir tane kutu saklanmış altına. Heh. Tamam arkadaşlar, altına bir tane kutu saklanmış. Bu böyle bir kutu evde yok. Kesin burada derken ve ikinci kağıdımızı da bulduk. Hemen şöyle atıyoruz. Yani bunda olmazsa olmaz bence. Bir tane daha kağıdımızı bulduk. Bunlarla ne yapabiliriz? Ben arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Burada hemen ben bir odadan kağıt alıp hemen arkadaşlar devam ediyoruz. Biraz kağıdımı da aldım. Şimdi aklıma harika bir şey geldi. Hemen kalem de aldım şuradan. Bir tane kalem. Ve bunu birazcık açıyorum. Tamam yeter. Şimdi hemen bir tane beyaz kağıt alıyorum. Ve bunu alıyorum. Buraya bir gördüğünüz gibi bir kocaman bir daire çizeceğim. Şurada dairem bakayım. Ha, buldum işte. <clears throat> Bir tane çöp adam çizeceğim. Tamam. Bir tane de şeye ihtiyacım var benim, düz bir şeye. Ama burada buldum. Allah çizebilirim. Yok arkadaşım bunu. Size bir resim yapıyorum. Hemen gözlerini bir kalemle yapıyorum.
Tamam arkadaşlarım, adamı çizdim. Şimdi saçını yapmakta. Saçını kahve rengiyle yapmak istiyorum. Böyle biliyorsunuz. Böyle erkek adamın saçları böyle bazen uzun olabiliyor ya. Öyle yapıyorum. Erkek adamı mı uzun saçlı yapıyorum. Hemen yaptım. Şimdi adamla kaşlar çiziyorum. Ve buna bir böyle bıyık, böyle bıyık, şöyle sakal, sakallı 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 bir adam çizdik. Şimdi bir tepeye güneş çizeceğim. Ve bir bayrak çizeceğim. Tabii çizebiliyoruz. Pek uğraşmasam da gene çiziyoruz. Ve bunu birazcık kalemle boyuyoruz. Neredeydi? Böyle çok da kırmızı olmasını istemiyorum. Böyle hafif küçük her yerini kırmızıya boyuyorum. Yalnız ben bilerek şöyle bir şey yaptım. Her tarafını kırmızıya boyadım. Neden böyle bazı bayrakların her hiçbir yeri beyaz olmuyor. O yüzden bir bayrak çizdim ve bunu hiç yapmadım ve bir sarı kalem alacağım. Hemen güneş çizeceğim arkadaşlar. Bir ses geldi, korktum. Arkadaşlar devam ediyorum hemen. Çok da boyamaya gerek yok diye düşünüyorum. Hemen üstüne birazcık mavilik katacağım. Ama arkadaşlar şöyle bir şey. Birazcık gece çöküyormuş gibi yapacağım ben bunu.
Böyle geceye çöküyormuş gibi. Altına da birkaç bulut çizdim. Arkadaşlarım çizdim. Şimdi resmimi göstereceğim. Şöyle bir resim yaptım. Şimdi diğer etkinliğimize geldim. <clears throat> Şimdi buradan bir tane kağıt alıyorum. Ve buna kenarını yırtıyoruz. Bir altın gibi bir şey alıyoruz ve bunu buna geçiriyoruz. İşte bunu şimdi kullanacağım. Sıkın vereceğim. Hemen bir bant alıyorum. Ve şimdi bir şey var. Lazım. Onu çıkardım şöyle. Küçücük bir şey daha yaptık. Şu arkadaşlarım bir de ses çıkan bir şey yaptık. Ve bunu buraya böyle dolayacağım. Hemen bir kağıt kopardım. Ve bunun ucunu buraya sarıyorum. Hemen küçük bir bant alıyorum. Ve yaptık. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.